Merhaba sevgili izleyicilerimiz, AESchool'a hoş geldiniz. Bugün would, yapardım, should, yapmalıyım ve must, yapmalıyım gibi modal fiilleri inceleyeceğiz. Bunlar istekleri, zorunlulukları ve tavsiyeleri ifade etmek için gereklidir. Would ne anlama gelir ve nasıl kullanılır? Would, istekler, niyetler ve varsayımsal durumlar hakkında konuşmak için kullandığımız bir modal fiildir. Bunu beğenirdim, sen giderdin veya yardım ederdin olarak çeviriyoruz. Şimdi birkaç örneğe bakalım. I would like a coffee. Bir kahve isterim. I wouldn't like a coffee. Would you like a coffee? Burada would yardımıyla neyi sevdiğimiz veya sevmediğimiz hakkında konuşuyoruz. You would go for a picnic but the weather is bad. Pikniğe gitmek istersin ama hava kötüdür. You wouldn't go for a picnic. Would you go for a picnic? He would help you gladly. Sana memnuniyetle yardım ederdi. He wouldn't help you. Would he help me? Şimdi modal fiil should'a geçelim. Onu zorunlu olmayan tavsiye veya öneri vermek istediğimizde kullanırız. Örneğin, you should eat more vegetables. Daha fazla sebze yemelisin. You shouldn't eat more vegetables. Should you eat more vegetables? He should go to the doctor. Doktora gitmeli. He shouldn't go to the doctor. Should he go to the doctor? We should study more. Daha çok çalışmalıyız. We shouldn't study more. Should we study more? Should, yapmalı ifadesinin karşılığıdır. Must, zorunluluklar, gereklilikler ve katı kurallar için kullandığımız bir kelimedir. Must ile should arasındaki temel fark, should daha çok bir tavsiye iken, must ise bir şeyi yapmak zorunda olduğumuzu gösterir. Haydi birkaç örnek inceleyelim. You must wear a seat belt. Emniyet kemeri takmak zorundasın. Bu sadece bir tavsiye değil, zorunlu bir trafik kuralıdır. You must not wear a seat belt. Students must do their homework. Öğrenciler ödevlerini yapmak zorundadır. Students must not do their homework. Must students do their homework? We must be on time. Zamanında olmamız gerekiyor. We must not be on time. Must we be on time? Küçük bir sürprizimiz de var. Must kelimesinin bir eşdeğeri de have to'dur. Temel fark, must kelimesinin konuşan kişi tarafından dayatılan bir zorunluluğu veya katı bir kuralı ifade etmesi, have to'nun ise dış etkenler tarafından dayatılan genel zorunluluklar için kullanılmasıdır. Örneğin, you must be quiet in the library. Kütüphanede sessiz olmalısın. Konuşan kişi bu kurala özellikle vurgu yapıyor. You have to be quiet in the library. Kütüphanede sessiz olman gerekiyor. Bu herkes için geçerli genel bir kuraldır.
Must geçmiş zamanda kullanılamaz. Bu yüzden bu durumda gerekliliği ifade etmek için had to kullanırız. I must stay indoors demeyiz. Ama I had to stay indoors for one week when I was ill deriz. Hasta olduğumda bir hafta evde kalmak zorunda kaldım. Şimdi would, should ve must arasındaki farkı ayırt edelim. Would, bir niyet, istek veya tercih ifade etmek istediğimizde kullanılır. Should, tavsiye ve öneri vermek için kullanılır. Must ise bir şeyi yapma zorunluluğu veya gerekliliğini ifade etmek için kullanılır. Ek bilgi almak, kelime dağarcığını geliştirmek ve hazırlanmış alıştırmaları çözmek için dersi AESchool'da tamamen incelemeyi unutma.